Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz Zehra?
Bugün Elif Sinem'in mezuniyet fotoğraf çekimi var ve Elif'e sürpriz yapmaya gidiyoruz arkadaşlar. Bugün Elif Sinem kep fırlatacak ve o anı ne yapacağız biz? Videoya çekeceğiz, sizlerle paylaşacağız arkadaşlar.
Evet.
Şimdi Elif'e hemen gidiyoruz, sürprizi yapıyoruz. Elif'in haberi var mı?
Hayır.
Elif Sinem sadece fotoğraf çekimi var anne dedi, ben onu tek gönderdim. Şimdi gideceğimizden haberi yok. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar Antalya'daki havanın güzelliğine bakar mısınız? Murat ne güzel çiçekler açmış. Baksana şuna.
Evet. Bak bak.
Elif'in okuluna. Ay pembiş pembiş. Elif'in okuluna az kaldı değil mi?
Evet evet.
Evet, Elif'in okuluna gidiyoruz. Umarım bahçedelerdir, başlamışlardır. Öğretmenle işbirliği yaptım. Murat bana mesaj attı. Şimdi gidince Elif çok mutlu olacak. İlk defa Elif Sinem'i mezuniyet kıyafetiyle göreceğiz.
Evet.
İlkokuldan mezun oluyor dördüncü sınıftan arkadaşlar. Babamız da onunla uyumlu bembeyaz giyindi böyle. Bu sıra dışı böyle normalde şey oluyor ya, mezuniyet kefi falan siyah kırmızı. Bu sefer beyaz, Doğa Koleji'nin özel. İşte Elif'in okulu orada. Elif'in okuluna geldik arkadaşlar. Elif Sinem umarım bahçededir. Murat hadi gel, çok heyecanlıyım, gidelim. Bakalım bakalım. Ee, bahçede kimseler yok. İyi o zaman geç kalmadık Murat, hadi. Murat başlamışlar, gel gel. Haluk Hoca'yla konuştum. Arkada bizi bekliyorlar. Arka bahçeye gideceğiz. Okulun içinden geçeceğiz. Şu arka tarafa gideceğiz. Hadi gidelim. Bu koridora da ilk defa girdim. Anaokulu koridoru.
Evet.
<laughs> Buradan geçeceğiz, kısa yol. İyi, çok heyecanlandım ya. Buradan mı geçeceğiz?
Evet.
Evet. Evet Elif Sinem nasıl olmuş arkadaşlar?
Çok.
Mezuniyete hazır. Bembeyaz. Anneciğim melekler, kızlar melekler gibi olmuşsunuz.
Oo.
Çok güzelsiniz. Allah'ım şu güzelliklere bakın ya. Mezun mu oluyorsunuz siz?
Evet.
Ortaokula hazır mısınız?
Hayır.
<laughs> Ya aşk olsun Elif ya. Evet Elif'ciğim, birazdan fotoğraf çekimin başlayacak.
İki.
Biz de sana sürpriz yaptık, geldik. Arkadaşlar normalde hep siyah ve ne olurdu?
Anne, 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 anne buradan Mark Antalya'ya gideceğiz.
Kırmızı olurdu.
Labu, labu, bu, bu. Bebeği alacağız değil mi? Değil mi ki? Bak mezun oluyorum, bak mezun hediyesi.
Tamam, mezuniyet hediye. Tamam, mezuniyet hediyesi.
Oh.
Tamam tamam. Çok güzel olmuşsun. Başak Hoca çok güzel hazırlanmış seni. Eline sağlık.
Hey. Anne bak başka tel tokalarım.
Evet, Doğa Koleji dört A sınıfı ne oluyor? Mezun oluyor.
Mezun Artık mezun olmasın. Evet.
Ortaokulda peki bir araya gelmek ister misiniz?
Evet.
İyi hadi bakalım.
Peki bizim ikili gülme grubumuz var içimizde.
Evet Elif'ciğim, fotoğraf çekiminde devam edelim, tamam mı? Hadi bakalım.
Elif.
Evet arkadaşlar, çekim başladı. Şimdi Başak öğretmenimizle Elif Sinem'in özel resmi çekiliyor.
Elif Sinem ayağını düzelt anneciğim. Şöyle. İşte bu. Şu güzelliklere bakın. Evet, hala çekiliyor. <laughs> Harikasın Elif. Evet, şimdi toplu resim için hazırlanıyorlar arkadaşlar. Allah'ım ya, yemin ediyorum Murat, melek gibi olmamışlar mı aynı?
Evet, aynen öyle.
Bunlar benim meleklerim.
Doğanın melekleri bunlar. Doğanın melekleri.
Doğanın melekleri. Benim meleklerim bunlar ya. Hepsi de çok tatlı. Biraz önce Elif Sinem'in bir arkadaşı ağlıyordu. Dedim ağlama, daha buradayız. Hadi bakalım, devam edeceğiz. Wow. Bakın bakın yeni poz geliyor. Murat gördün mü yeni pozu?
Evet. Ben bile imrendim ya.
Tek tek oturup çekilecek.
Kep mep giysem de ben de mi geçsem?
Biz de çekinelim mi?
Size geliyorum.
Evet.
Elif Sinem biz de çekinelim mi böyle bu kıyafetlerle? Hadi içeriden alıp gelelim Murat, yürü. Hadi gel.
Koşun.
Elif biz geliyoruz.
Ben size göstereyim.
Yok yok sen git, biz geliyoruz.
Sen git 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 oraya git öğretmenim.
Duramazsınız.
Tamam hadi gel gidelim. Evet arkadaşlar, Doğa Koleji'nden biz de mezun oluyoruz değil mi Murat'cığım?
Doğa Koleji'nden mezun oluyorum.
Gel kepini de takalım. Murat kepi tokayla tutturuyorlar, o yüzden olmadı. Ama cübben yani tam oldu.
Ben de kep atacağım arkadaşlar şöyle.
Sen de mi kep atacaksın?
Evet, ben de kep atacağım.
Çok güzel oldu. Onu ben takayım ya da.
Hocam.
Evet, çekim devam ediyor. <laughs> Murat üç kere bak.
Durun hocamla resim çekin beni.
<laughs> Hocam alem bir adam ya.
Başak hocam resim çekinebilir miyim?
Elif bak.
Başak hocam çekinebilir miyim?
Sen de mi resim çekineceksin?
He?
Sen giydikten sonra ben de giyeceğim.
Öğretmenim bir resim çekinebilir miyim?
Haluk hocamız büyük boyunu getirtirdi tam Murat'a göre.
Çekinebilir miyim?
Murat ne yapıyoruz şimdi?
Oley! Ortaokula geçtim.
<laughs> Sen üniversite olmuş oluyorsun değil mi? Evet, hocamız ne yaptı? Başak hocamız Murat'a da diplomasını verdi. Her gün buradayız hocam, biz de mezun olduk değil mi?
Ya.
Biz her gün buradayız Murat. Bak bakalım nasıl karnen? Diploman nasıl? Puanın kaç? Acaba seni bir sınıf alabilecekler mi?
Alırlar herhalde, bilmiyorum ya.
Ama ben sana bir şey diyeyim. Sen kesinlikle konservatuvara git. Oyunculuk değil mi hocam? Mükemmel oyunculuğun var. Tamam, kızlarla birlikte kepi fırlatacağız.
Evet.
Meleklerimle birlikte devam edeceğiz. Şimdi sıra sende Elif'ciğim. Fotoğrafçımız ne diyorsa o pozu vermen gerekiyor. Hadi bakalım. Oo, yemin ediyorum Kanuni Sultan Süleyman gibi. Ne yaptı bakın arkadaşlar. Harika. Ay yerim ben seni ya. Elif'ciğim şöyle yap annem, şöyle. Böyle olur mu? Ay süper oldun anneciğim. Yemin ediyorum şahane profesyonel bir çekim oluyor burada. Evet. Şahane. Harika. Süpersin anneciğim. Zaten alışık. Takipçileriyle her gün onlarca fotoğraf çekiniyor. Bekle anneciğim.
Elif Sinem'den birkaç poz daha aldık. Ben seni yerim.
Ben Arya'ya maşallah demezsem olmaz. Bekleyeceğim burada.
Elif'in en yakın arkadaşı kim?
Arya tabii de. Bir de Lidya.
Bence yani Elif Sinem diyor ki Arya'ya dua maşallah deyip şöyle yapıyor.
Maşallah.
Bence bütün arkadaşlarına yap onu anneciğim.
Maşallah.
Bütün arkadaşlarına da bu birazcık batıl inanç sanki.
Lidya, ay Arya. Arya.
Arya'ya bakalım mı? Evet.
Maşallah sana maşallah.
Arya da çok tatlı. Bakın arkadaşlar. Elif Sinem nereye gidiyorsun? Diğer arkadaşlar <laughs> yanına gidiyor. Aa, orada da çekim varmış. Ben de diyorum Elif Sinem orada ne yapıyor diyorum. Orada da ayrı bir fotoğrafçımız var arkadaşlar. Ağacın önünde yeşilliklerin içinde böyle güzel bir resim çekiniyor.
Anne, biz e, Lidya'yı yemeye karar verdik.
Kimi yiyeceksiniz?
Hadi gelin oyun.
Elif Sinem sana sıra gelmedi mi daha? Evet hadi bakalım. Kepini falan çıkartma, tamam mı?
Biz oyun oynuyoruz. Evet.
Oynayın kızlar, eğlenin, hayatın tadını çıkarın. Böyle yazın üç ay birbirinizi özleyeceksiniz.
Şimdi anne biz Lidya'yı yemek istiyoruz. İki, iki kolunu biri ben biri o yiyecek, ayaklarını o ve sonra gövdesini.
Hayır, birbirimize tutunalım ekstra. Evet, ben yiyeceğim.
Sonra da Elif'i yiyelim mi kızlar? Ben direkt böyle yanaklarından başlayayım, kollarından.
Evet. Olur. Hayır bence Arya'yı yiyelim. Arya daha iyi.
Sonra Arya'yı yiyelim, tamam mı?
Şimdi oyun oynuyoruz. Sonra Elif ve Simirna yeri.
Böyle durma oyunu
Hepinizi yerim ben.
Bilmiyoruz. Böyle duruyoruz.
Evet, ilk önce
Aa, bence ilk başta kocayı yiyelim.
Kim fazla dengede duracak? Hadi kim fazla denge...
O daha tatlıdır.
Hadi kızlar üçünüzle yarışıyoruz şimdi.
Anne, anne. Bence ilk başta kocayı yiyelim, o çok tatlı.
Bence de tam yemelik değil mi?
Hadi gidelim yiyelim.
Tam yemelik.
Gelin. Gelin.
Saldırın kızlar. Tam yemelik. <laughs>
Oyunumuza oyunumuza devam ediyoruz.
Tam yemelik. Bakar mısınız arkadaşlar? Hadi bakalım. Üç, üçünüz mü? Kim katılıyor? En fazla, en fazla dengede duran kazanır.
Ben de katılıyorum.
Hadi.
Evet, ayakta durma challenge. Düşen kaybeder.
Gel kuzum.
Üç, iki, bir. Düşen kaybeder.
Başla. Kim düşecek? Hadi bakalım. Kim düşecek?
Ben düşmüyorum.
Düştün.
Elif'im yardıma gel.
Düştün. Düştün. Çık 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 çık. Elif Sinem çık. Düştü.
Düşmedim anne, ben hala buradayım.
Düştü. Düştü. Şu an kim kazandı? Elif kazandı.
Aa, ben de ben Elif değilim, ben Zila'yım.
Sen kazandın. Ya ben unutuyorum, ne yapayım ya kızlar, ne bileyim ya.
Ay abone oldum arkadaşlar.
Elif hangisi? Teşekkür ederiz. Elif hangisiydi?
Elif.
Aa, ben ikinizi karıştırıyorum işte kızlar, o yüzden yani. Bak onlar fotoğraf çekimine geldi sıra, hadi bakalım. Ve şimdi üçüncü pozda. Allah'ım pozlara bak.
Elini birini beline koy.
Şş, bak ya, bak pozlara bak ya.
Böyle duruyoruz ya. Dur be.
Kalp yap elinde. Bravo. Gülümse. Sıradaki.
Harikasın anneciğim, sen alışıksın zaten. Hadi gidiyoruz. Evet, fotoğraf pozları devam ediyor. Elifciğim, kalenin arkasında kaldın anne.
Tamam. Anne ben şimdi arkadaşlarımızla grup yaptık.
Şey ya. Hapis olduk.
Tamam mı? Grupta da mesela buluştuğumuzda hep aynı kıyafetleri giyeceğiz. Arya veya ben veya ötekileri falan gruba fotoğrafları atacak.
Evet.
Ben bunu giyiyorum.
Ha, siz aynı renk giyinip buluşma mı yapacaksınız?
Biz de benzerliğini. Evet.
Evet. Hayır, tıpatıp aynı olacak.
Evet, tıpatıp aynı oluyor.
Tıpatıp aynısı.
Evet, Ayakkabılarımız bile aynı oldu.
Bulamayan Bulamazsak, bulamazsak hadi bulamadık diyelim benzerlerini.
Evet. Benzerler.
Bence renk uyumu olsun. Ne dersiniz?
Olur. Ben mor olurum veya sen pembe olursun. Sonra mesela sen sarı olursun. Sonraki günler öyle yaparız.
Vay be, kızlara bak, burada plan yapmışlar, grup kurmuşlar, renk challenge yapıyorlar. Şimdi size sıra geliyor kızlar, geçin hadi oraya. Elif anneciğim o diploma diploma. Şimdi sıra sana gelecek, Arya çekiniyor. Arya çekildikten sonra sen. Hadi geç bakalım. Arya süper poz verdin. Aferin kız sana. Şimdi Elif Sinem poz versin bakalım. Püskülü öne getir anneciğim.
Ay.
Evet, şimdi Elif Sinem poz veriyor. Allah'ım poza bak ya. Ben seni yerim yerim. Dik dur. Harikasın Elif.
Elif Sinem çok güzelsin.
Bak fotoğrafçımız bile diyor Elif Sinem'in gözleri diyor ya. Elif Sinem benim özelim, Elif Sinem benim. Özene bezene yaratılmış hayattaki en büyük hediyem.
Elif Sinem kime çekmiş arkadaşlar? Elif Sinem kime çekmiş?
Ama Egemen de öyle.
Kime çekmiş Elif Sinem?
Elif Sinem kendine has bir kere babası, tamam mı?
Olur mu Allah Allah?
Bak bak poza bak bak bak. Bu pozu ilk defa Elif veriyor. Bak görüyor musun? Elif en çok pozu Elif verdi Murat, görüyor musun? Bak bak. Allah'ım hareketlere bak ya.
Bak bak.
Fotoğrafçı abimiz buldu güzel kızı. Modellik yaptırıyor şu an. <laughs> Bozma bekle. Bence de. Şimdi kızlar kep atmaya mı gidiyor acaba? Bakalım. Evet arkadaşlar, Doğa Koleji'nin özel doğa bahçesi var. Oraya gidiyoruz şimdi. Şimdi bir poz daha. Elif Sinem zaten alışıksın anneciğim. Bu sefer kepi çıkarıp poz veriyoruz.
Elif Sinem çok güzel poz veriyor.
Teşekkür ederiz. O senin güzelliğin. Bu sefer bir sefercik çekindin.
Elif Sinem
Sıkılmadın değil mi?
Yok.
Evet, kep atmaya gidiyoruz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Hadi bakalım. İşte burası Doğan'ın kep atma alanı da. Böyle bir yer, çok güzel bir alanmış. Şimdi burada kep atacaklar. Fotoğraf çekimleri olacak. Tekrar devam edecek toplu fotoğraflar. Allah'ım yerim sizi ben ya. Şimdi fotoğraf çekineceğiz. Sonra kep atacağız, tamam mı?
Çok terledim.
Çok heyecanlı ya. Ay Murat neredesin?
Anne burası kaynadı.
Sen kep atacak mısın?
Evet.
Ben mi? Ben de şunu atayım böyle olur mu? Şöyle atayım bir tane.
Sen de yanlarına geçip atarsın, tamam mı, benim çekim yaptığım anda.
Tamam olur olur.
Şimdi fotoğraf çekinecekler arkadaşlar. Sonra da Elif Sinem'i çekeceğiz. Ya ay çok heyecanlı Murat. Çok heyecanlı.
Zehra sen niye kep atmıyorsun? Sen mezun olmadın mı?
Ben, ben giyineyim onları da ama işte video çektiğim için maalesef.
Hmm.
O yüzden Elif Sinem tam ortada şu an.
Oğlum beni gör, beni gör.
Buradan Elif Sinem'e poz verme tüyoları veriyorum. Elif geriye doğru.
Beni gör. Bir daha.
İşte bu. İşte görüyor musunuz arkadaşlar?
Bozma.
Elif Sinem istediğim pozu verdi.
Tekrar bozma.
Evet arkadaşlar, şimdi kep atıyoruz. Hazır mıyız?
Evet. Evet. Evet.
Ay. Komutu ben mi vereyim? Evet.
Diva kep kafanda olacak.
Tutacaksınız böyle. Şimdi dediğim anda herkes aynı anda fırlatacak. Ben videodan bakacağım. En yükseğe fırlatana ödül vereceğiz. Hadi.
En uzağa. iPhone
Dikkatinizi verin. Fotoğrafa verin dikkatinizi. Bana değil. Fotoğrafçıya lütfen. Bir, iki, üç. Şimdi. Ya çok tatlısınız ya. Kızlar kim çok, hadi alalım onları yerden. Bir de benim için fırlatın sonra. Elif Sinem şimdi ne yapıyoruz?
Akım, akım videosu.
Peki sen Eray'la eşleştin. Hangi hareketi yapacaksın? Arkadaşlar Instagram için akım videosu çekiniyoruz.
Eray! Eray!
Herkes arkadaşıyla eşleşti.
Hayır.
Bakalım nasıl bir çekim olacak.
Hareketleri anlayalım.
Ve akım videosu başlıyor. Hocamız bu işi biliyor. Sonucu Instagram'da mı paylaşsam acaba yoksa burada mı arkadaşlar? Shorts olarak paylaşalım. Buldum. Shorts kanalımızda göreceksiniz bu videonun düzenlenmiş halini. Ve güzelliklerimiz de öğretmenlerimiz.
Evet arkadaşlar, şimdi biz derse gidiyoruz.
Arkadaşlar şimdi Evet Elif'ciğim şimdi seninle burada ayrılıyoruz. Ben babanla sahilde keyif yapacağım.
Anne bir şey diyeceğim. Belki öğle yemeğine gelmiştir. Sen de ye.
Ay yerim ben seni.
Hadi gidelim biz de yiyelim bir şeyler.
Hadi gel.
Elif beni yemeğe davet ediyor.
Öğretmenim öğle yemeği kaçıncı ders?
Evet öğle yemeğine davet etti bizi kızım.
Ay şimdiymiş anne şimdi.
Şimdi miymiş?
Şimdi.
İyi hadi sizlerle birlikte yiyelim o zaman. Ya ben sahilde keyif yapacaktım Murat ya. Ben sahilde keyif yapacaktım ya.
Tamam. Ya olsun öyle yemeği yiyelim hadi.
Sence hangisi? Orası mı burası mı? Tabii ki de bu güzellikler değil mi? Hadi gidiyoruz.
Evet.
Evet Elif bizi kıyafetini değiştirdi, yemeğe çıkarıyor değil mi Elif'ciğim? Ne yedireceksin bize?
Çok sevindim.
Anneciğim sen bana okulda yemek mi ısmarlıyorsun?
Evet anne ama bugün benim sevmediğim yemekler çıkmış ama yiyeceğim.
Olsun anneciğim, daha ne olsun, her şey var, bakar mısın?
Cacık var, bu var. Belki bunları yiyemeyebilirim ama bakarım.
Pilav var, çorbamız var. Evet tavuklu lazanyamız var.
Ekmek alacağım.
Ekmek al da gel hadi bakalım. Bakar mısınız Murat abinize? Hadi afiyet olsun, yemeğinizi yiyin.
Görüşmek üzere.
Hadi. Bakar mısınız Murat abinize?
Baba ekmek almamışsın.
Gel anneciğim otur. Vedalaşıyoruz.
Arkadaşlar bizim hareketlerimizi gösteriyoruz. Biz Eray'la şunu yaptık. Evet arkadaşlar. Siz ne yaptınız? Biz böyle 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 durup böyle açıyoruz. Aa çok güzel olmuş.
Evet. Kanalımıza
Abone olmayı, çintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
hoşça kalın.
Hediyeleri almayı unutma.